Düşünce ve duygularının ne kadar farkındasın? Onlara kaynaklık eden şeyler neler? Çocuk kimliğin mi? Egon mu? Birinci durakta bundan sana söz etmiştim o kimliklerin hakkında. Onun için sana söylüyorum her zaman. Hunisini takan gelsin yolculuğuna sırayla ve sabırla devam et diye. Çünkü önceki anlattıklarım sonraki anlattıklarımı daha kolay anlamanı sağlayacak. Dürtme molasındasın sevgili Hunili bu arada. Hoş geldin. Seni bir konuda dürtmek istiyorum. O kimliklerinin, yani o çocuk kimliğin, egon, kurban kimliğin, bunların farkında olmazsan eğer onlar seni yönetirler. Direksiyonda eğer özün, gözlemci kimliğin oturmazsa, daha çok onlar oturursa hapı yuttun. Seni yönetirler. Düşüncelerini ve duygularını gözlemlemen gerekiyor. Nereden geldiğini tahmin etmen gerekiyor. Tam olarak bilemeyebilirsin. Ama en azından o düşünce ve duygularının senin tarafından bilinçli olarak üretilmediğinin farkına varman gerekiyor. Ve gözlemci kimliğinle onları kabul etmen gerekiyor. Yoksa miş gibi bir hayat yaşarsın. Yani özün bir kenarda durur. O kimlikler seni yönetir. O çocuk kimliğinin huysuzlanan, debelenen direksiyon başındaki haliyle yanında kurbanlık koyun gibi oturursun. Sana saçma sapan istemediğin şeyler yaptırır, söyletir. İşte bu şekilde ilerlersen eğer verim alamazsın, emin ol. Onun için bizim amacımız mümkün olduğu kadar, elimizden geldiği kadarıyla gözlemci kimliğimizi direksiyonda oturtmak. Egon yapışır ve seni ele geçirir. Onun düşünce ve duygularıyla boğulur kalırsın. İşte içindeki kimlikleri gözlemlemen gerekiyor. Düşünce ve duygularını gözlemlemen gerekiyor. Onları fark etmen gerekiyor. Böylelikle miş gibi olmayan özden bir hayat yaşayacaksın. Bunu anlatan bir de şarkı dinle bakalım. Üzerine cila çekersin anlattıklarımı. Görüşmek üzere.
İnsan tanımazsa, fark etmezse kendini, zihninde hapis kalır, gerçek sanır gerçekliğini. İnsan sıyıramazsa kimliklerinden benliğini, onlara hizmet ederken bulur bir an kendini. Ama böyle hayatmış gibi yaşanır. Özün kenarda dururken farkındasız yol alınır. Kimde sorma kabahat, hep bir suçlu aranır. Zaman akıp giderken insan kendini kandırır. Ama böyle hayatmış gibi yaşanır. Özün kenarda dururken farkındasız yol alınır. Kimde sorma kabahat, hep bir suçlu aranır. Zaman akıp giderken insan kendini kandırır.